Seral Cephe Sistemleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi bin dokuz yüz doksan yılından bu yana gerek yurt içi gerekse yurt dışında faaliyet göstermektedir. Firma mimari yapıların cephe kaplamalarını klasik cam cephe, strüktürel cam cephe, kompozit levha, terakota kaplama, seramik granit kaplama, alüminyum doğrama ürünlerinin teknolojik ve mühendislik esaslarını dikkate alarak uygulamaktadır. Seral Cephe Sistemleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Cahit Aydoğan sektördeki faaliyet alanlarını mikrofonlarımıza anlattı.
İsviçre'de yaşıyordum ve inşaat e, işleriyle uğraşıyordum. E, doksan yılının dokuzuncu aylarıydı. Türkiye'ye döndük. Biz ilk önce bir alüminyum profil imalat fabrikasıyla işe başladık Gebze'de. İşte on iki dönüm üzerine bir tesis kurduk. E, tam entegre bir tesis. Yani alüminyum külçe olarak tesisimize girer, alüminyum profil olarak çıkar. Aynı zamanda renklendirme, eloksal dediğimiz bir e, renklendirme e, sistemimiz de mevcuttu. Sonra yıllar içinde e, alüminyum profil imalatından sonra inşaat sektöründe kullanılan dış cephedeki cam cephe dediğimiz, dış cephe kaplama dediğimiz sektöre girdik. O gündür bugündür sektördeyiz. E, bu ara tabii e, belli bir dönem bir yurt dışı e, çalışmalarımız oldu. İşte iki bin bir yılından sonra yurt dışına açıldık. İşte yurt dışında Rusya, Romanya, Macaristan, Almanya bölgelerinde muhtelif inşaatlar yaptık. Hala da devam ediyoruz. İşte bizim bu Türkiye piyasasını bir sekiz on yıllık bir ara vermiştik. Bu yılın beşinci ayından itibaren tekrardan iç piyasaya bir dönüş yapmış olduk. Proje sayısı inanın aklımda değil. Yani ne kadar yaptık, kaç adet yaptık tam bilmiyorum. Zaten bizim web sitemize koymuş olduğumuz referans fotoğraflarımız sadece ve sadece yapmış olduğumuz işlerin yüzde yirmisi, yüzde otuzu civarında bir şeydir. Dünya Ticaret Merkezi havaalanının yakınında o önemli bir projeydi. iki binli yıllarda yaptık. Oradaki dış cephe uygulamalarımız yirmi bin veya yüz otuz bin metrekare civarında bir uygulama yaptık. Önemli bir projeydi. Kısa bir sürede yaptık.
Cahit Aydoğan konuşmasında sektörde ürün taklitlerinin önüne geçilemediğini ifade etti.
Bizim şirketimizin en büyük özelliklerinden bir tanesi, biz alt konstrüksiyon ürünlerini kendimiz dizayn edip ve bunların büyük bir kısmını da patentleyerekten e, piyasaya sürdük.
Yani bugün Türkiye Cumhuriyeti'nden Edirne'den Van'a kadar hangi inşaatta, ama hangisi olursa olsun hangi inşaatta seramik granit kullanılıyorsa bunun alt konstrüksiyonu benim adıma ve şirketimin adına e, SERAL'e kayıtlı patentli ürünlerdir. Ama maalesef ve maalesef işte bütün sektörlerde olduğu gibi bizim de ürünlerimiz bir şekliyle taklit ediliyor. Taklit edilmiyor, tamamen aynısı yapılıyor ve kullanılıyor. Biz bunun önüne geçemiyoruz. Bu konuda işte Türkiye'nin zayıf olduğu noktalardan bir tanesi budur.
Cahit Aydoğan son olarak kalifiye elemanlarla çalıştıklarını belirterek uygulama işlemlerinin süreçlerine değindi.
Bizim tabii çalıştırdığımız insanlar kesinlikle kalifiyelidir. Artı bizim de inanılmaz bir denetimimiz vardır. Yani bir işçi bir uygulamayı yaparken bir defa biz projenin başında bütün elemanlarımıza, o projede çalışacak olan bütün elemanlarımıza sistemin kritik noktalarını anlatırız. Sıkıntılı doğabilecek noktaları anlatırız. İşte binalarda nedir? Binanın dış cephesinin su almaması lazım. Efendime söyleyeyim rüzgar almaması lazım. Isı yalıtımının doğru yapılması lazım. Yani bir, siz bir binanın dış cephesine ısı yalıtım plakasını yapıştırdım e, demekle o binanın dış cephesi ısı yalıtımı yapılmış sayılmaz. Bunun olmazsa olmazları vardır. Doğru uygulanması gerekir. İş ve sanat esbabını dikkati nazara almak gerekir. E, bunlar ciddi konulardır. Biz bu konuda sadece işçimize öğrettiğimizin yanı başında gerek uygulama esnasında gerekse uygulamadan sonra kesin kes bir kontrolden geçiriyoruz.